Bir şey işte hadi.
Hadi bakalım.
Olay var, büyük olay var.
Görmüyor musun adamın yaşını başını?
Önüne bakçı.
Tamam.
Ya yürü git.
Hadi abicim sakin ol, sakin ol, boş ver. Şuna bak. Amca boş ver, boş ver, sen döversin. Dayak yiyecek ya.
Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır. Eğitim amaçlı...
Senin... Ya kardeşim. Ya birader dalga mı geçiyoruz a**ayım? Burada ölüyoruz lan. Dalga mı geçiyoruz lan?
Birader.
Ölüyordum a**, ölüyordum.
Ne oluyor amına koyayım ya? Adam birader dedi gitti lan. Lan bura güneşli yolu değil mi?
Evet. Hadi buyur. Abi kırmızı sarıya dönüyor.
Tamam senin daha bir metre var.
Abi nasıl bir metre var? Bu çizgide durman lazım. Kafam mı güzel? Bu çizgiden önce durulması lazım. Burası yaya geçidi.
Ya daha nerede? Ya kaldırım üzerinden
Abi kurallara uyman lazım. Farkında mısın?
Ya ne kuralı? Şimdi kuralı? Ha,
Abi saçma sapan
Hiç umurumda değil, hiç umurumda değil.
Sana özür dileyecekken geliyorsun burada artist yapıyorsun ya.
Abi bak ya.
Abicim hata yapan sensin. Ramazan diyorsun, küfür ediyorsun. Kusura bakma, hatalı sensin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Alo. <laughs> Okey buyur git.
<laughs>
Almıyorum motoru. Buyur git. Abicim Ramazan diyorsun, bana gelip küfür ediyorsun. Bak.
Ya ne küfür ettim ya?
A
Ne küfür ettim? Ne küfür ettim?
Senin kuralını diyen sen değil miydin burada? Abi kayıtta bak kamera. Kamera kayıtta.
Bir saniye. İnsan kaldırımı üzerine girmez. Bak adam gittiğin yerde insan oradan geçer.
Yani buradaki...
Tamam. ben Sana mı küfür ettim?
Abi burası... Abicim.
Bana öyle, öyle deme. Tamam.
Abi hatalısın, özür dilemiyorsun.
Ne özür dileyeceğim sana senden ya?
Abi geldin arkadan çarptın, ışıklarda duruyorum ya. Kafam da güzel.
Allah Ramazan'dır bak.
Abi kusura bakma, özür dilersem git diyeceğim, gitmiyorsun. Abi bak motor hala orada, nereye gidiyorsun? Buyur git abi buyur.
Ya özür dilemek zor olmamalı bu kadar ya.
Ha diledi mi?
Bak ışıkta geçiyorsun, bak ışıkta geçiyorsun.
Ne oldu amına? Evet.
Bak.
Ne konu olsun ha? Komiserim kolay gelsin. Komiserim bu abla da bizi ezecekti. Kamerada kayıttadır. Aynen bu var ya. Az
Yüzünde vatan gülüşü.
Bak iki merak ettim.
Diyorum. Diyorum. Hey! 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 Yendim seni var ya, çocuğu tutuyordu ya. Lan indirme lan beni aşağı. Çocuğa saldırıyor. Ne lan, gel lan gel bana saldır gel. Gel bana saldır.
Adam da köpeği kovalıyor ama.
Kafasını yarayım. Alın kafası yarıldı. Git lan. Çocuğa saldır. İyi misin? Sıkıntı yok.
Abi tam uzaklaşsanıza ya.
Gel gel böyle gel geç.
Bura olaylı gibi beyler. Ne yapıyor bu mesela bu? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Plakayı aldım beyler. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor oğlum?
Bunu öldürmeye mi çalışıyor?
Galiba hasta.
Sorunlu amına koyayım bak bak. Bak yol akıyor gidip orta şeride geçti bu sefer de.
Bilerek de yavaşlıyor.
Bunun aynası kırılır mesela, anladın mı? Direkt kıracağım bunun aynayı.
Abla sen ne yapıyorsun ya?
Abla yine sola kayıyorsun.
Şeritteyim ben, şerit.
<laughs> Lan şerit değilsin.
Allah'ın malı. Kamera var, kamera.
Abi inanılmaz ya. Lan lan.
Ne oldu oğlum, bu ne ya?
Ha, kaza oldu.
Ben nereye geçiyorum lan?
Sakin ol.
Aradan geç.
Lan geri geliyorsun öne geleceksin olur mu? Şuradan döneceğim işte benim. Geri geliyorsun öne geliyorsun olur mu?
Abim sen dur levhan var, bu adama yol vereceksin.
Şu aradan Nereye yol vereceğim?
Bak dur levhası ne diyor orada? Sen duracaksın diyor, bu adam geçecek diyor. Tamam mı? Uzatma. Gelmiş de abi de araya giriyorsun diyor.
Harbi amına.
Bir şeyin var mı hacım senin? Ambulans çağıralım mı? İyiyim. Sakin ol. Tamam. Suyun var mı?
Bir hastaneye götür abi. Yok sorun değil. Bacağını hastaneye
Var mı ki? Bak bir tane sana.
Bir pansuman yap. Bir pansuman yap.
Oğlum ben adama niye üzüldüm lan? Çok üzüldüm. Çok masum bir adama benziyor ya.
Suriyeli misin sen?
Bak orada suyu var.
Evet. Otur kurye misin diyor.
Yok kurye değilim.
Nerede? Suriyeli misin sen?
Yok.
Ne iş yapıyorsun desene oğlum. Gel.
Alakadar ne soruyorsun ya?
Bir saniye abi, bir saniye ya.
Gel.
Abi valla ben zannettim ki geri gidiyorsun. Sen geri gittin, geri öne
geri gittim. Önünde araba vardı, geri gittim. E sen bir metrelik aradan geçeyim dedim.
Sen olayı gördün mü?
Bir metrelik aradan
Suriyeli misin diye soruyor bir de.
Vay be, ciddi olamazsın.
He?
Ciddi olamazsın.
Hızlı bırak.
Oha, gerçekten mi?
Yapsana.
Yapmasını biliyorum zaten.
Ne oluyor oğlum?
Deli amına.
Salak mı oğlum bu? Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Senin gibi mi yapayım?
Olur böyle şeyler.
İyi misin?
Kız da dalga geçiyor senin gibi mi yapayım?
Debriyajı bırak sal. <laughs> Acıdı mı? Acıdı mı, iyi misin? Vallahi. Çok kötü düştüm.
Kolum kırıldı biliyor musun?
Ayağım falan iyi mi? Bir baksana. Ay bak pantolonum yırtıldı.
Biz bir ara gazlamalıyız.
Yok yok. <laughs> Kalsın.
Ne?
Sen
Getir bir mutluluk, getir bir
Ben deniyorum kendim. Ne?
Gazlamayalım.
Yok ben tek takılıyorum.
Abi siparişim nerede kaldı diyor.
Evet.
Abi ay su döküldü ya.
Sen dikkat et kendine bence.
<laughs> Aynı amına.
Biraz önce burada kulelerle Banu evleri arasında bu yolda araba çarptı. Ben de evden gördüm. Ölmüş. Pembe ya da kırmızı bir tasması var.
Ne oldu ya?
Evden mi gördün abla sen?
Yukarıdan mutfakta oturuyorum. Yeni oldu zaten, gördüm. Ama ezildiğini görmedim. Arabalar durmuş. Beyni fır fırlamış. Yok, ölmüş zaten. Yaşam şansı yok. Yaşam şansı yok. O vuranlar...
Oğlum ben çok korkuyorum ya. Bazen böyle atlıyorlar ediyorlar amına koyayım.
Bence kadındı.
Arayollarda falan.
Abla şey yapın.
Ben bunu hemen kliniğe yetiştireyim. Yeni vurduralım acil diyecek. Şu an ölmüş zaten.
Poşet buldum abi, ben poşet getirdim ya.
Koyar mısın ya? Sıcacık daha yavrum. Ölmüştür değil mi? Bir de ben
Ölmüş ölmüş ya.
Ama koymayın gözünü seveyim. Valla bizim de şey var ya.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonu yüzdü ya. Bir tane daha dediniz arkadaşlar. Diğerlerini izledik zaten. Onlar güncel şu an. Hemen buna geçelim. Hız geçmeden. Şey. <laughs> Bölünmeden.
Bölünmeden. Hız kaybetmeden.